Bu millet padişahını boğmuş bir millettir. Hoşuna gitmediği zaman.
Gazeteci Fatih Altaylı'nın bu sözleri Cumhurbaşkanı'na tehdit olarak değerlendirildi ve Altaylı tutuklandı. Ama pek çok hukukçuya göre bu karar hukuksuz. Altaylı'nın sözleri Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz onuncu maddesi yani Cumhurbaşkanı'na suikast ve fiili saldırıyla ilişkilendirildi.
Kanunda geçen ifade çok net. Fiili saldırı diyor. Fiili saldırı denmesinin sebebi fiziksel bir saldırı e, manası vermek.
Ama karara bir dönem A K P'de yöneticilik yapmış hukukçu Mücahit Birinci de itiraz etti. Birinci fiziki saldırı olmadan T C K üç yüz onuncu maddenin uygulanamayacağını söyledi ve hukuk herkese lazım dedi. Bu arada savcılık tutuklama gerekçesinde bir de akademik çalışmaya atıfta bulunuyor ki bu da pek alışılageldik bir durum değil.
Hukukun uygulayıcısı olan kişilerin bu tür akademik tartışmaların, teorik tartışmaların içine girip buna atıf yapmasını ben şahsen doğru bulmuyorum.
Muhalefet ve gazeteci örgütleri tutuklamanın ifade özgürlüğüne karşı yapıldığını söylüyor. Şimdi durum bu. Yorumunu bekliyoruz.